Evet.
İyi akşamlar efendim.
Hayırlı akşamlar, hürmetler.
Efendim benim de sinir uçlarında iltihaplaşmadan dolayı kas erimesi var efendim.
Ha, evet. Şimdi ona bununla ilgili geliyoruz. Şimdi polinöropati dedik de sinir uçlarında ve sinirlerdeki iltihaplanma, polinöropati dedik ya, his kaybına dokunduğu zaman vesaire hissetmeme, zamanla yürüyememe, el ve kollarını, ayaklarını, bacaklarını hareket ettirememe veyahut da dermansız kalma gibi problemler ortaya çıkar polinöropatide. Sinir uçları iltihaplanması ise viral olabilir. Bu biraz farklı. Buna karşı iksir aloe vera gel, sarı kantaron forte, cordyceps forte, sinir çayı, enfeksiyon çayı kullandığı zaman o problem aşılır. O biraz ağır değil. Sinir uçlarındaki iltihapları atlatmak kolay. Polinöropati çok çok ağır. Şimdi hastanede yatıyor kişi, hiç hareket etmiyorsa, sağına dönüyor, soluna dönüyor, sırt üstü yatıyor. Hareket etmediği için sinirler yavaş yavaş zayıflar. Bir, iki, çok daha tehlikeli olan nedir? Aşırı kimyasal ilaç yüklenmesi nedeniyle hareket etmediği için alınan kimyasal ilaçlar sinirlere zarar verir. Sepsis dediğimiz kan zehirlenmesi ortaya çıkabilir. Aşırı kimyasal ilaçlar hareket etmeme. Hareket etmeme nedeniyle kimyasal ilaçları vücudun atamaması. Sepsis nedeniyle kan zehirlenmesi, kan zehirlenmesi sinirlerde tahribata sebep olabilir. Yani polinöropati tetikleyen en önemli faktörlerden biri de hastanede uzun süre, bir haftadan uzun süre kalıp az hareket yapan insanlarda sepsis sonucu polinöropati ortaya çıkabilir. Bu nedenle hastanede kalanlara, ben Almanya'da bir hastanede yatmıştım. Sabah erkenden kaldırırlar ezan, sabah ezanı ile beraber kaldırırlar. <laughs> Hareket yaptırırlar. Yani basit jimnastik hareketleri. Öğlene doğru efendim işte hareket yaptırırlar. Akşama doğru yatmadan önce günde 3-4 defa spor yaptırırlar. Hafif sporlar. Hastaya göre spor. Hastanede hastaya uygun spor, basit sporlar yaptırmak gerekir. Hareketler yaptırmak gerekir. Aksi takdirde hastanede kişi uzun süre böyle sırt üstü yatarsa alık alık bütün organları aniden iflas edebilir. Yani zehirlenebilir. Sepsis, kan zehirlenmesinden ölebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kas zehirlenmesinden geçen sene şimdi sepsis, yani kan zehirlenmesi sepsis denir. Aşırı kimyasal ilaç kullanmaktan kaynaklanıyor sepsis. 18 bin kişi ölmüştür. Sepsis. Sepsis polinöropati tetikler. Kan zehirlendi mi sinirlerden de zehirlenir. Çünkü alınan kimyasal ilaçlar hastane ortamında yatan kişide ne oluyor? Öyle yat yat yat. Vücut alınan kimyasal ilacı atamıyor, atamıyor, depolanıyor, depolanıyor. Tahribat. Bu nedenle hastanede, Türkiye'de hastanelerde hastalara hemşireler yetişemiyorsa burada hastanede kalan, refakatçi kalanlar doktorlarından, hemşirelerinden öğrenerek gezebiliyorsa günde 3-4 defa yürüyüşe çıkması gerekir. Hastanede yatan hastanın aksi takdirde akciğerleri iflas eder. Veya akciğerde
Evet.
biraz sonra değineceğimiz bir hastalık ortaya çıkabilir. Yürüyüş yapması gerekir. Yani hastayı kendi haline bırakmamak, moral vermek ve spor yapabiliyorsa hafif sporlar yaptırmak gerekir. Aksi takdirde hastaneden çıktığında kişi çok daha ağır hastalıklarla karşı karşıya kalabilir.